Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model. Ben çok beğendim, beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz kolay bir model arkadaşlarım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. Zincir sayımız yedi ve katları olarak dilediğiniz boyutta bu zincir sayısını kullanarak büyüt çoğaltabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekiz zincir, yedi, yedi, on dört, on dört, yirmi sekiz. yirmi sekiz tane zincir bizim için yeterli gelecektir. En son iki tane zincir çekiyorum. İkinci zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı sardım. bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir, iki, üçlü trabzan. Aynı noktaya bir tane daha bir, iki, üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar aynı noktaya bir, iki, üçlü trabzan, iki, üç, dört tane zincir. Alt sıradan iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir, iki, üçlü trabzan. Tekrar aynı zincirin içerisine battım. Bir tane daha üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir, dört zincir çektim. iki zincir alt sıradan atladım. Tekrar üçüncü zincirime üçlü trabzan. Aynı noktaya bir, iki, üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim.
Bir, iki tane zincir atladım. Üçüncü zincirime bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin ilk kurulum sırasını dilediğiniz kadar bu şekilde büyütebilirsiniz. Burada birkaç tane zincir fazla kaldı arkadaşlar. Hemen onu keselim. Sökülmesin, şu şekilde düzenleyelim. Ve modelin birinci sırasını tamamladık. Şimdi modelin ikinci sırasına hemen geçiyoruz arkadaşlar. Sık iğnemizi çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Buradaki dört zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Diğer zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Diğer zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Diğer zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Diğer zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki tane zincir çektim, tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine de bir tane üçlü trabzan çalıştım. Bakın bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Hemen modelimizin üçüncü sırasına geçelim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki trabzanımın üzerine bir, iki, üçlü trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya bir, iki, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde kenar zincirimle üç tane trabzan olarak sayıyoruz. bir, iki tane zincir, buradaki dört zincir boşluğuma bir tane sık iğne, iki tane zincir, buradaki beş zincir boşluğuma üçlü trabzan, bir zincir, tekrar aynı zincir boşluğuna ikinci trabzan, bir zincir, tekrar üçüncü trabzan, bir zincir, tekrar dördüncü trabzan, bir, iki tane zincir, dört zincir boşluğuma bir sık iğne, bir, iki tane zincir, beş zincir boşluğuma geçtim. Tekrar üçlü trabzan, bir zincir, aynı noktaya ikinci trabzan, bir zincir, aynı noktaya üçüncü trabzan, aynı noktaya dördüncü trabzan. Dört tane trabzan yapıyoruz. Aralarda birer tane zincir. Bir, iki zincir, dört zincir boşluğuma sık iğne. Bir, iki tane zincir. Buradaki beş zincir boşluğuma tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir trabzan olmak üzere dört tane trabzan çalışıyoruz. Aralarda birer tane zincir çekiyoruz. Bir, iki tane zincir. Buraya hemen bir tane sık iğne, bir, iki tane zincir. Bakın burada beş zincirim vardı. Bir tane zincir atlıyorum. İkinci zincirime üçlü trabzan, bir zincir, tekrar ikinci trabzan, bir zincir, tekrar üçüncü trabzan. Bakın bu şekilde modelin üçüncü sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi hemen dördüncü sıramıza geçelim. Burada ne yapıyoruz? Bir tane sık iğne, trabzanın tepe noktasına bir sık iğne, ikinci trabzanımın tepe noktasına ikinci sık iğne. Şimdi burada beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Birinci değil ikinci trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne, zincir boşluğuma ikinci sık iğne, diğer trabzanımın üzerine üçüncü sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tekrar ikinci trabzanımın üzerine bir tane sık iğne, zincir boşluğuna ikinci, diğer trabzanımın tepe noktasına üçüncü, üç tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ikinci trabzanımın üzerine bir sık iğne, hemen bir tane oldu. iki, üç, dört, beş tane zincir. İkinci trabzanıma bir sık iğne, zincir boşluğuma ikinci trabzanın üzerine üçüncü, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burada bir tane trabzan atlıyorum. İkinci trabzanımın üzerine bir, kenar zincirime de ikinci sık iğne. Bakın bu şekilde modelin dördüncü sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi hemen beşinci sıramıza geçelim. Beşinci sıramızda ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, tığımı sardım. Buradaki birinci trabzanımın, pardon birinci sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. İkinci sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. Tekrar ikinci sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. üç, dört zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. İkinci sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. Aynı sık iğnemin üzerine ikinci trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar beş zincir boşluğuma sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. İkinci sık iğnemin üzerine üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. beş zincir boşluğuma bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Bir değil ikinci, yani en sondaki sık iğnemin üzerine aynı noktaya iki tane üçlü trabzan çalıştım ve bu şekilde modelin altıncı sıra kurulumunu tamamladık. Yanlış olmasın, bir, iki, üç, pardon bir, iki, üç, dört, beşinci sırası arkadaşlarım, çok pardon, beşinci sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi altıncı sıraya geçiyorum. altıncı sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu modeli yeni hazırladım. Hemen bakmak istiyorum. Evet. Modelin altıncı sırasında ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Hemen bakın buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, zincir boşluğuma bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, zincir boşluğuma sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, tekrar bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir, zincir boşluğuma sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, pardon beş tane zincir, bir sık iğne. Buraya da bir, iki tane zincir çektim ve trabzanın üç, dört tane zincir çektim. Trabzanın üzerine bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin altıncı sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi burada bir tane zincir çektim. Hatta modele tekrar bakmak istiyorum.
Evet. Bakın şimdi modelin yerlerini değiştiriyoruz. Buradaki modelimizi buraya yapacağız. Yani bir model bu şekilde, bir model şu an çalışacağım gibi olacak arkadaşlar. Bir tane sık iğne. bir, iki, iki tane zincir çektim. beş zincir boşluğuma üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, bir zincir, üçlü trabzan, iki tane zincir, dört zincir boşluğuma sık iğne, bir, iki tane zincir, buradaki beş zincir boşluğuma tekrar bir trabzan, bir zincir olmak üzere dört tane trabzan çalışıyoruz. Aralarda birer tane zincir çekiyorum. iki tane zincir, bir tane sık iğne, iki zincir, beş zincir boşluğuma trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, beş zincir boşluğuma tekrar aynı şekilde dört tane trabzan çalışıyorum. üç ve dört. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Buradaki beş zincirimin ikinci zincirine bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde bu sıramızda tamamladık arkadaşlar. Şimdi bu sıradan sonra ne yapıyoruz arkadaşlarım? Bakın. Burada bir tane model şuraya kadar. Sonra yeniden bir model için hazırlık yaptık. Bu ikinci model. Bu modelin üzerine bakın bir, iki, üç, dördüncü sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Daha sonra bir ikinci, yani bu sıradan sonra bir sıra şu işlemi yapıyorum. Daha sonra alt sırayı takip ederek yeni model için birinci sırayı takip edeceğiz arkadaşlarım. Yani şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi bir sırada şu sık iğneleri, beş zincirleri çekiyoruz. Daha sonra ilk sırayı takip ederek modeli dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. Video uzun olmasın. Bu şekilde sanırım bu kadar yeterli. Evet, ben size burada bakın büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok zarif, kibar bir model arkadaşlar. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.